Oo Hayat Hanım, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Şirin.
Ben sana dememiş miydim? Bak bu moruklar ölür, her şey sana kalır. Bak bir tanesi öldü, öteki de öldü mü oh dünya senin. Hayat kız, senin haberin var mı? Kerem hastanede ölüyor. Bıçaklandı. Sen de amma şanslısın ha. Senin adını kıran getiren koymak lazım. Vallahi bak. Sana böyle dokunan yanıyor, dokunan yanıyor. Bir tanesini 2 günde öldürdün. Öteki de hastane diplerinde can çekişiyor. Oh! Anam desem polis nedir bilmez. Senin yüzünden karakol köşelerinde kadıncağız. Oh vallahi ya. Keyif senin keyfin.